Arkadaşlar sizlerle birlikteyiz. Bugün Brawl Stars'ta böyle kutu açıyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben de sizi bekledim. 9 çıktı yalnız Ali.
9 mu?
Evet.
Bu arada 9'dan bir şey vermiyor.
Evet, hiçbir şey vermedi arkadaşlar.
Nadiren veriyor.
Gerçekten. Evet, 10 mega 10 mega kutuyorum. Arkadaşlar şimdi eski şey diye mega kutusu açmıştım.
10. Karakter gelebilir.
Geliyor.
Edgar. Edgar mı?
Evet. 4. Dynamite.
Dynamite. Gayet iyi.
Devam. Arkadaşlar. Çok güzel gitti. Evet, Edgar kazandım. Edgar'ımı fulllemek <laughs> istiyorum. Bütün paramla Edgar'ımı fulllerim. 9.
9'dan çık.
Hızlı geçelim. Parlama oldu mu direkt bekliyorum arkadaşlar. Evet, rozetler, minik şeyler. Çok güzel geçiyor arkadaşlar. Evet, 9 9 9 9 9 9. Hızlandırıyoruz. Üzgünüz. Bla bla bla.
Fazla. Buna bayağı para verecek bu arada.
Bence de. Kesin arkadaşlar çok verecek.
Benim sıfır param vardı diyelim. Çıktığımda 4000-5000 liram oldu.
Vay. Evet arkadaşlar, şu anda açıyoruz.
Aha, Brock Mega.
Hayır.
Time to move to the boombox group.
Brock.
Hadi.
Ya yine stop.
Karakter. Bari güç verseydin ya.
Sen şanslısın, bana o kadar kostüm çıkmadı.
İstemiyorum ki kostüm.
Ah kar.
Carl. Gerçek Carl çıktı. Hadi be. Arkadaşlar sizin için bir 5 tane daha açayım mı? Ay 5 tane değil, 2 tane daha açayım mı?
Aç.
Ama gerek.
Aç hadi, aç aç aç.
Hayır ama gereksiz olur.
Lütfen Azra, hakikaten aç.
Hayır hayır. Tabii 2'den bir şey çıkmıyor. Üzgünüm arkadaşlar.
Bak Azra, para, bir tane YouTuber para verdi, tamam mı?
Hı hı.
Bir ondan fazla yazdı. 12 yazdı falan. Azra hadi de.
Arkadaşlar şu anda evet.
Aha 100.
Vay ama. 101 arkadaşlar şu anda çok güzel. Arkadaşlar haberlerde spor
Anlık benim. Duygularım darmadağın.
canlı arkadaşlar. Ama neyse arkadaşlar. Hadi Ronaldo'ya katılalım.
Tamam, ben şu an başlayayım, çıktım.
Evet, davet ettim arkadaşlar. O da Gus'u tabii yakaladı arkadaşlar. Aldı. Ben de ne diyeyim? Edgar'la mı oynayayım?
Evet. Hayır, Edgar'la ben oynayayım.
Hayır lütfen.
35.
Azra bir bak. Edgar'la kademem 35.
Ali 10.
I could do this if I wanted to.
seviyedeyim. Ay lütfen ne olur. Bir kere oynayayım. Ali lütfen bir kere.
İyi hadi.
Değil.
Ben de ne seçeyim?
Buraya koyuyorum sonra diyorum.
Amber seçtim ben de. Ben de Amber'ı seçtim.
Tamam. Tamam. Üzgünüz. Devam edelim. Devam edelim. 6 yeni karakter diyor ama. Dur. Anlamadım ki.
Boş ver, boş ver, ben söyleyeyim.
Evet. Arkadaşlar ilk turum yalnız şanslı yayın. <laughs> Ha. İnşallah güzel bir tur olur. Yalnız bunu arkadaşlarım istiyor diye bir istek videosudur yalnız arkadaşlar. Baktık ki istiyorsunuz Brawl Stars videosu çekin. Hadi bakalım bize çektik. Ne yazık ki ilk turda yaptık. Konuşma vakti yine olamaz. Tamam.
Ya azıcık Edgar oyna ya.
Anne oynuyorum.
Kupam gitti kupam.
Kuzma. Ha benim sıfır kupam gitti.
İyi çık. Ben Edgar'a gidiyorum.
Ha, tamam. Evet arkadaşlar.
Bir benim Edgar kupa sayıma bak. Bir de senin.
Ali tut.
Gidiyorum.
Neyse. Bir turu geçti. Bunu sadece öğrenmenizi istedik. Yeni karakterler geldi. Ve bu kadardır. Bye bye.